Make the ground shake.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir kutu açılımı videosuyla karşınızdayım. Şu an kameranın yerine de çok iyi bir yere koyamadım valla. Şu an buzdolabının üstünde çekiyorum yani. Şurası da kapağı. Yani niye bunu sorun var? Şöyle nasıl göstereceğim? Yan tutuyorum ama. Everest SGM X7. Arkadaşlar benim normalde mouse'um var Bloodie'nin. Yani güzel bir mouse. Neden bunu aldınız diyecek olursanız burada mousepad'i var. Yani mousepad almak istedim. Güzel bir mousepad olsun dedim. Almışken de yani en iyileri arasında bu vardı. Bir de yedek olarak da bunu alayım dedim. Yani mouse 50 lira. Yani çok uygun. Mouse iyi mi kötü mü bilemiyorum ama güzele benziyor yani. Şöyle bayağı tuşu falan var. Gözüküyor mu? Bilmiyorum. Şimdi açalım arkadaşlar. Şuradan şöyle. Ben videodan önce şuralarını açtım. Kolaylık olsun diye. Öyle. Aha bir şey çıktı. Bu ne? Şöyle bir şey çıktı. Kilit herhalde. Onu at şöyle. Evet. Şu şekilde çıkartalım. Önce mouse'umuzu şöyle çıkarttık. Evet arkadaşlar, mouse 1,5 metre kablosunun uzunluğu var. Hayvan kadar. Katlamışlar zaten. USB girişi var. Gözüküyor mu? Şöyle. Evet, şunu da çıkarmak istiyorum artık. Evet arkadaşlar, bugün bayram. Yani bayramın ikinci günü şu an. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Bunu da şuraya at. Evet, şimdi mouse'umuzu da çıkardık. Ağır böyle bayağı. Bunu da at. Evet, bunu da at. Burada da ne var herhalde? Bunda şey mi yapılıyor? İndirme şey mi? Kullanım kılavuzu yazıyor. Neyse bunu da at içine. Şimdi gayet böyle ele oturuyor. Tam oturuyor hem de. Bütün parmakları kapsama yeri var. Şurada küçük parmağınızı falan. Gayet iyi. Şurası internette okuduğuma göre böyle kaç tıklama? Aha dur netlesin. 3 tıklama mı yapıyor? Ayarlanıyormuş herhalde. Yarım makro sanırım. Netliyor mu? Ne yapıyor? Yarım makro gibi bir şey. Burada DPI ayarlarını değiştiriyorsunuz herhalde. Tam bilmiyorum şu. 3 tane ayarı var. Pek bilmiyorum. 800, 1200, 1600 öyle bir şeydi sanırım. Şöyle göstereyim. Şu tuşlar ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Klasik. Orta tuşlar. Evet.
Gayet güzel de tıklıyor yani. Şu an hiçbir sorun göremiyorum. Ya zaten ben bunu normalde mousepad için almıştım. Yani güzele benziyor. Şimdi asıl şeyimize gelelim, mousepad. Ondandır. Yani kusura bakmayın. Bunu da koy. O da düştü. Şimdi mousepad gayet şık, güzel. Gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? Aynen. Güzel bir tasarım var. Bakalım. Şöyle. Uf, fena yani kayıyor, iş kayıyor. Yani güzel dediğim gibi, hem uygun fiyat. Yani isteyen arkadaşlar alabilir. 49.99'du yanlış hatırlamıyorsam. Daha bugün aldım. Güzel tıklanışı da var yani, vallahi iyi. Mousepad de güzele benziyor. Bu arada arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. İstiyorsanız oda vlogu tarzında, ekipman vlogu tarzında bir şey çekebilirim. Aşağıya yorumlara yazarsanız beni de bilgilendirmiş olursunuz. Sormak istediğiniz soru varsa yazabilirsiniz. Bunun gibi videolar gelsin mi dediğim gibi oda vlogu tarzında bir şeyler. Bir de bunu şey yapayım ben, bilgisayara takayım. Öyle bir daha göstereyim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi yeni mouse'dayım. Şu an sağ tarafta zaten, sağ tarafta aynen sağ tarafta görüyorsunuz mouse'u. Şuradan dediğim gibi DPI mi deniyor, bir şey deniyor da. Bu ayarlarımız var. Yani şöyle hatta şu sol elimle göstereyim. Bu şekilde 2 ve 3. Ben yeşilde oynayamadım. Şu an ekranda görüyorsunuz yani. Çok az hareketle böyle oluyor yani. Kırmızı yani biraz ondan daha iyi. Sarı fena yani, hızlı, ben hızlı seviyorum. Bu arada arkadaşlar şu videoyu daha atmadım. Bugün ya da yarın en geç yani. Ne zaman izliyorsanız o zaman ya bir gün önce ya o gün ya da o günden <laughs> biraz sonra gelir. Yani öyle. Onu da izlemeyi unutmayın. Dediğim gibi işte arkadaşlar daha ne gösterebilirim bilmiyorum. Kamera yani böyle güzel gayet, mousepad de bayağı iyi. Şunu göstereyim arkadaşlar, şu tuşu. Mesela atıyorum ne açalım? Ne açalım? Buradan müzikler burada değil mi? Mesela şimdi dur. Bir kere bastık. Şu şekilde basıyorum. Böyle oluyor. İki kere tıklamamız lazım. Buradan buna basarsam direkt kendi açıyor yani. Yani iki tıklayış sanırım. Bunu yani sen burada iki kere buna tıklasan, bir kere böyle tıklasan gayet iyi vurur ama yani o da şey olur ya. Oyunun tadını vermez. Bunu Direkt tıklayacağım hatta diye. Dediğim gibi arkadaşlar, bu şekilde zaten şu elimin olduğu yerde klavyem de gözüküyor. Yeni aldım bunları. Bütün ekipmanları istiyorsanız aşağıya yazabilirsiniz. Ben de çekerim arkadaşlar. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.